Neticesi yenilgi olursa Selçuklu düşer, İslam alemi düşerdi. Sultanın endişesini gören hocası Ebu Nasır Muhammed onu şu sözlerle teselli etti. Ey sultan! Sen Allah'ın diğer dinlere zafer vaat ettiği İslamiyet uğrunda cihat yapıyorsun. Bu sebeple İslam ülkelerindeki camilerde bütün hatiplerin Müslüman halkla birlikte senin için dua edecekleri cuma günü namazdan sonra düşmana saldır. Ben Yüce Allah'ın zaferi senin adına yazdığına inanıyorum. İslam halifesi Kaim bi Emrillah Sultan Alparslan için bir hutbe yazmış ve bütün İslam ülkelerine bunu ulaştırmıştı. Günümüze kadar ulaşan bu hutbe o gün 26 Ağustos günü Cuma namazından önce bütün camilerde okunmuştu. Medine'de, Mekke'de, Kudüs'te, Halep'te, Bakü'de, İsfahan'da, Bağdat'ta, Semerkant'ta, Buhara'da, Gazne'de, bütün İslam topraklarında aynı hutbe ve dua Sultan Alparslan ve ordusu için okunuyordu. Allah'ım, İslam'ın sancaklarını yükselt ve hayatlarını sana kulluk için esirgemeyen mücahitlerini yalnız bırakma. Alparslan'ı düşmanlarına muzaffer kıl ve askerlerini meleklerin ile teyit eyle. Zira o senin rızanı kazanmak için varını, canını ve her şeyini fedadan sakınmıyor. O senin yolunda ve dininin üstünlüğü için nasıl cihad ediyor ise sen de onu öylece koru. Düşmanlarını kahret.